Unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Videoya.
Başlayalım.
Arkadaşlar abimle oynuyorum. Ne diyeyim?
Ne diyeceğiz? Başlayalım diyeceğiz.
Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz donuyor.
Sen neredesin? Ben indim bu arada.
Ben de indim. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz donuyorum.
Tamam.
Ama yani çekmeye çalıştık. Böyle çekebildik yani arkadaşlar. Tam da Zeyd neredesin ya?
Sen neredesin? Ben işaretledim nerede ineceğimizi.
Arkadaşlar yani size şöyle söyleyeyim. Ben Fortnite yani böyle söylemeyeyim. Fortnite'e aşık değilim. Yani mesela PUBG'ye aşığım yani arkadaşlar. Brawl Stars'a aşığım. Rocket League'e aşığım. Fortnite'a orta arkadaşlar. Yani çok oynamam yani. Şimdi Scar var burada. Ya biraz donuyor.
Tabii Scar Fortnite'ta en zayıf silah. Zayıf yani.
En zayıf mı?
Yani en zayıf değil de zayıf yani. Ama şeyde Fortnite'ta en iyi.
En iyi değil miydi? İşte bak.
Ben PUBG'ciyim.
Ha, PUBG. Niye gitmiyor ya? Tamam. Ya çok donuyor değil mi ya? Yani sebebini öğreneceğim. Yani galiba internet dolayı olabilir. Bu kim? Sen misin?
Doğru.
Nerede?
Ben daha yanına gelmedim bile.
Bir dakika. Öldürelim şu çocuğu.
Ben gelseydim üstümde ismini yazırdım.
Nerede lan, bir dakika. Arkamda diyor. Arkamda hiç kimse yok. Lan! Vay. Yok öyle bir şey.
Oo, birini buldum. Kurtlar ona dalıyorlar ya.
Ya gel lan. Ya seni var ya. Ezerim lan. Ezerim lan. Ya nerede? Öleceğim. Kaçacağım. Kaç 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 kaç.
Oğlum git, yürü git.
Kaç.
Lan.
Bu kaçacak yer yok mu? Ya ilaç verin.
Geliyorum ben. Sana doğru geliyorum ama.
Zeyd hemen gel Zeyd. Hemen gel. Koş koş koş.
Ya bir git ya. Kurta binebiliyor muyum? Bindim. Oha, kurta bindim.
Kurtar beni.
Şimdi böyle daha hızlı geleceğim yanına. Oha, canım çok az. Saklan, ben geliyorum.
Ya şeyim yok ya.
Şimdi çok hızlı.
Orada.
Aha öldürdüm. Aha öldürdüm.
Geliyorum geliyorum sana, bak geldim.
Öldürdüm ki. Öl artık ya.
Gel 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 gel.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Arkandayım arkandayım.
E, A, E, E, U, I, A.
Dans etme zamanı değil. Seni koruyacağım.
Sen mi lan o?
Ya gel şuraya ya.
Sen misin?
Benim o.
Niye beni hapsediyorsun?
Sana ilaç vermeye geldim bu arada.
Ha tamam.
İstiyorsan tamam ya, ben gideyim.
Yo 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 yo. Hoş geldin.
Al.
Tamam, iyileştirelim kendimizi.
Al bunu da iç.
Tamam.
Sonra şunu da kal.
Ya. Keşke. Yani
Adam buldum, gel buraya.
ilaç konusunda PUBG ile vs Fortnite yani ilaç konusuyla PUBG daha iyi.
Nasıl?
Yani ilaç konusuyla.
Nasıl?
İlaç. PUBG'de yürürken ilaç içebilirsin. Burada değil. Burada böyle bir şey yok.
Oo, Sasuke.
Kim?
Sasuke taşıdığım kişi vallahi bak.
Sasuke mi? Gerçek insan mı bu?
Bilmiyorum. Tabii ki de gerçek insan. Sasuke Bey al geber. Ben Sasuke'yi hiç sevmiyorum. Ben Naruto'cuyum.
Ben de Kakashi'yim.
Sana soran mı oldu?
Yürü lan.
<laughs> Tamam, şaka şaka yapayım. Aa dur dur kurt gel kurt lan. Benim kurtum bu. Bak neredesin, geliyorum yanına.
Bir dakika, bana biraz şey lazım, odun lazım.
Hello. Merhabalar.
Ya git. Aa.
İyisin.
Ya git.
Ne oluyor ya? Ben de senin için geldim ya.
Yapabiliyor muyum?
Öyle. Tamam. Bak bu hep benim ha, artık kimse alamaz onu.
Bana araba lazım da yani.
Tamam işte kurtlar mis gibi bir araba.
Şimdi PUBG vs Fortnite koşu konusuyla Fortnite daha hızlı.
Gel yanıma, gel yanıma. Gel, arabam var benim, gel yanıma.
Aa, benim de arabam var. Hayırdır lan? Bakalım hıza. PUBG vs Fortnite. Ay. PUBG daha hızlı.
Oha, biri bizi sıkıyor.
Aa, bir dakika lan.
Dursana, in in.
Ya tamam lan.
İnsene. İn.
Tamam bir dakika, bir şey deneyeceğim.
Ya şimdi sen bir in.
Bu ne? Ne oluyor lan? Telefon titriyor.
İnsene Kerem.
Ya bu ne? Baksana bak bak bu ne? Bu ne yapıyor?
Neyi ne yapıyor?
Bu.
Bu durduruyor aracı. Hayır patlayacak, araç patlayacak.
Araç patlayacak.
Biri var bize sıkıyor işte bir saattir.
Çıkamıyorum arabadan.
Onu basılı tutacağım, basılı.
Heh.
Ben olmasaydım var ya.
Sen. Aha.
Ben
Gördüm gördüm gördüm.
bitti.
Biri daha var.
Oğlum bak benim kurtum var ya. Birini gördü mü direkt doluyor ona.
Hı. Bir dakika ben de şey.
Görüyor musun?
Sana mı koşuyor?
Hı. Hep beni takip ediyor bak.
Ya ben de bineceğim ona. Tamam bindim. Aa beni sevdi.
Hayır benim kurtum o.
Yürü lan.
Öldüreceğim onu.
Hadi. Öldür lan. Allah aşkına öldür.
İnsene bir bakacağım öldürebilir miyim?
<laughs>
Ben gideceğim kendime yeni bir kurt alacağım.
Nerede buldun onları?
Bilmiyorum ki.
Al şuraya da.
Şu alana gidelim.
Tıkı tık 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 tıkı tık.
At mı o? At mı?
İşte.
At değil geliyor.
Denizde yüzebilir miyiz?
Evet. Ben şuraya gidiyorum.
Oğlum maçın her dakikasında böyle karakterin şeyinde yani nasıl söyleyeyim.
Oo, motor geldi.
Böyle kırmızı şeyler geliyor. Ama bak hala geliyor bak gel göstereyim.
Bekle.
Ha araba var burada. Ya niye indi? Niye indi bu?
Yorulmuştur ya da evet yorulmuş olabilir.
Hayır yattı.
Tamam yorulmuş demek ki.
Ne yapacağım, ona yettirebilir miyim? Ya ben bir arabayı sürmeyi beceremedim ya.
Gelirsen iyi olur.
Geliyor. İnsanlar mı vardı?
Hmm.
Ya hadi. Ya hızlı gidemiyor ki.
Ne? Oğlum arabasız gelsene.
Araba. Vallahi arabasız daha hızlı ya.
Çünkü sen süremiyorsun.
Evet, çünkü yapayım. Var, bende var, bende var, güzel. Tamam, niye geldin? Gitti ki adamlar. Gel gel motora binip gelelim gel. Bin. Bak motor daha iyi. Görüyor musun?
Oğlum karnımı tutamıyorum.
Hop. İlla niye karnını tutuyorsun oğlum? Bak denizde bile yüzeyebiliyor bunlar.
İnsanlar nerede lan?
Bak izle izle şimdi. İyi izle bak ne yapacağımı izle. Ne yapacağımı iyi izle.
Ne yaptın sen şimdi?
Hayır şimdi daha şimdi bekle.
Bak ne yapacağım.
Ne yapacağım?
Arkadaşlar izliyorsunuz değil mi? Bekle bir.
Bekle dur bak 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 bak. Uhu.
Görmüyor mu ne yapıyorsun?
Blok koyuyorum ben. Gel şu evlere gidelim.
Oğlum insanlar yok ya.
Tamam işte. Nereye gidelim? Ben biliyorum sen gel bin.
Ya kaç kişi olduğunu nereden bakacağız?
Şu haritanın altında. Oğlum PUBG'deki gibi.
Ha. Yo, PUBG sağ tarafta. Harita sağ tarafta.
Gerizekalı burada sandık vardı olmuyor.
Nerede?
Gel bir bak gel bir. Şu. Bu normal sandıktan 1000 kere daha iyi.
Evet.
Benim zırh var. Dur şöyle şunları bir düzeltelim.
Benim iki tane silahım var. Bir tanesini değiştireceğim.
Zırhı mı aldın sen? Tamam. Bize sıkanlar var.
Bu ne yapıyor şimdi?
Sen bilmiyorum.
Ne oldu şimdi?
Bilmiyorum.
Geçebiliyor mu? Ne oldu şimdi?
Yardım edersen.
Neredeler? Nerede? Hadi.
İki kişi bana sıkıyor.
Nerede? Öldüreyim hadi. Sen bundan mı korkuyorsun?
Biri gitti. Hayır biri daha var.
Kalsın bana, kalsın bana bu. Kalsın bana.
Oğlum bir yer, hem arkamızdan hem önümüzden.
Bir dakika. Çok kolay. Bunu kır şöyle.
Şuradan kim sıkıyor?
Yap böyle. Yer. Canım bir. Canım bir.
Geliyorum.
Gel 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 gel.
Sık sık ona, hadi sık. Öldür.
Adam oğlum, adam burada olduğunu söylesene.
Ya söyledim ya.
Dur bir gel, kapatıyorum etrafımızı.
Geldi. Hadi hadi hadi.
Hayır dur. Adam öldürmeden olmaz. Kaçalım mı?
Tamam da beni yardım etsen. Bak geliyor geliyor.
Dur bekle.
Geliyor. Öldür. Öldür hadi ya.
Bekle.
Beni yardım et bak vallahi öldürürüz.
Üçgen yapacağım bekle. Gel bir benim yanıma yaklaş.
Öldürürüz ya. Yaklaşıyorum.
Tamam. Oğlum senin canını nasıl kurtaracağım?
Arkanda çocuk.
Şöyle. Ha, kurtarmak için bu kırılıyor.
Tövbe. Arkanda adam. Arkanda.
Bir bekle.
Ya beni yardım et bak öldüm. Aha, ah, aferin sana.
Yardım ediyorum.
Aferin sana.
Bekle, kartını alıyorum.
Maça zaten 14 kişi kaldı. Neye yardım edeceksin?
Oğlum kartın nerede senin?
Boş ver.
Yok ha, kartını aldım ben aldım kartını. Hadi çık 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 çık. En yakını arkamda. Şu an kaçacağım Kerem için. Hadi.
Huu.
Burada ben öleceğim.
Geliyorum hadi.
Öleceğim, ölmek istemiyorum. Hadi.
Tamam. Ben geliyorum. Ha tamam gel geliyorum. Oo.
Gel lootunu al buradan. Lootun burada. Gel al git.
Ay öleceğim öleceğim ben öleceğim.
Niye?
Feyz gel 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 gel.
Ya.
Fırtına fırtına. Ya. Fırtına var, ne yapayım?
Geliyorum geliyorum bir saniye. Bir hızım gelsin.
Nerede?
Hem de bize sıkanlar var oradan.
Fırtına ne zaman gel? Aha.
Bekle.
Hadi hadi hadi.
Ağlamıyorum seni. Dur, adam öldürmem gerekiyor. Bak adamın şeyi var. Bekle biraz daha geriye.
İyi 30 dakika 30 saniye kaldı.
Gel yanıma gel.
Bak geliyorum.
Oğlum zırhı değil. Ya.
Ben oradayım.
Hayır hayır hayır.
Hadi hadi.
Gel, girdin mi?
Ha.
Hemen almaya çalışacağım. Hadi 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 hadi. Lütfen lütfen.
Geliyor.
Tamam, kaldırdım seni. Gel şuraya. Gel lootla hızlı. Gel.
Tamam.
Hızlıca lootla. Hızlıca motor.
Bir dakika ben iyileştireyim, iyileştireyim.
Ya motora bineceğiz, gel.
Tamam boş ver hadi.
Yürü, hayır
Yenmedik.
Dur bekle, ben canımı iyileştireceğim, alacağım seni. Bir saniye.
Öldük bu maç, hadi boş ver.
Ölmedik ölmedik, bekle.
Boş ver. Bak yani.
Boş vermek diye bir şey yok, bekle. Ben de oyundan çıkamıyorum ya. Oyundan diyorum. Şeyden, motordan. Ben de kaçmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar şimdi diyorsunuz ki Amro Elkilani diye şimdi bir ad geldi. Arkadaşlar o abimin hesabı. Bilmiyorum yani ben Facebook'a girdim. Bir abimin hesabına girdi işte yani. Hem de güzel bir şey. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. İnşallah eğlenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay.